Merhaba arkadaşlar.
Şimdi arama çalışmasının ikinci kısmına geçebiliriz.
Kanalıma hoş geldiniz.
O da esrarengiz balıkçıyı bulmak.
Bugün sizlerle beraber bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar bugün çok hastalandım.
Merak etme. Ben yumağın iyi olduğuna eminim.
Hatta <clears throat>
Tabii yolunu şaşırmıştır o kadar.
böyle oluyor hep.
Hem biz seni böyle görmeye hiç alışık değiliz.
Ee, neden öyle oldu ben de bilmiyorum.
Her yere baktık ama.
Sabah kalktığımda hemen böyle oldu.
İyi ama benim tanıdığım Akın böyle oturacağına sorunu nasıl çözeceğini düşünür.
Bu arada arkadaşlarıma da yaptıklarım için özür diliyorum, okuldaki arkadaşlarıma.
Nerede senin parlak fikirlerin bakayım?
<laughs> Ha şöyle biraz kafanı kaldır da etrafına bak.
Onlardan çok özür diliyorum ama <clears throat> boğazım hala çok ağrıyor.
İstersen bir kez daha mahalleyi arayabiliriz.
Ne yapacağım bilmiyorum.
Aa, el ilanı hazırlasak. Yumağın resmini koyarız. Belki gören birileri çıkar.
Hmm, belli ki üç dört kişiyle olacak iş değil.
Hı.
Biz de yardım edecek birilerini buluruz. Ben ilana koyacağımız bir fotoğraf seçeyim. Gördün mü bak?
Arkadaşlar çok hastalandım.
Şimdi tıpkı Akın gibi konuşmaya başladın.
Kağıt kalem de getir.
Boğazıma çok kötü gırtlağım bir şey oldu.
Altına da güzel bir yazı ekleriz.
Gırtlağıma bir şey oldu garip.
Ayaklarıma kara sular indi arkadaş. İçimde bir ses var diye diye bizi ta nerelere getirdin. Ben de balıkçıların ardına kesin buluruz demiştim.
Su içtim ama işe yaramadı.
E, ne yapayım? Hiçbir balıkçı görmemiş yumağı.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hem oraya bakmak içindeki sesi dinlemekten iyidir.
Sizleri çok seviyorum.
Hmm, aman! Zaten içimde ses falan kalmadı.
Görüşürüz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Hadi dönelim mahalleye. Aa, sen de